Burada bir blueprint ile toplama işlemi yapmıştım arkadaşlar daha önceki videolarımda. Bunu C'ye basılı tutup bakın comment ya da şöyle yaparsam, şöyle seçtikten sonra alanı C'ye basılı tutup seçmeden direkt C'ye basılı tutunca geliyormuş. C'ye basılı tutmaya gerek yok. Direkt C'ye basınca bir yerde comment geliyor. Bunu şöyle seçip sağ tıklayıp sağ tıklamayıp şuradan şöyle uzatıp add comment to selection dersek bunu direkt yorum şeyi içerisine alıyor. Burada ne yaptık biz? Toplama işlemi yaptık. Bu şekilde çok fazla çalıştığımız zaman, çok fazla blueprint olduğu zaman burada mesela şöyle yapalım. Comment ekrana dönme. Bunu anlatmayacağım. Ekrana dönme yapıyor. Ne olduğunu bilmenize gerek yok şimdilik. Burada toplama işlemi. Bu şekilde blueprintleri sınıflandırabiliyoruz arkadaşlar. İstersek buna buradan renk de verebiliyoruz. Şunu da renklendirebiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Yorum satırı da, yorum kutucuğu da.